Allah dostlarından birisi kürsüde vaaz ediyor. Cemaatinden birisi işte dinliyor cemaat, cuma kalabalığı, müthiş bir vaaz. Hala yaşıyor, Allah selamet versin. Allah bizi onun istikametinden ayırmasın inşallah. Buyurdu ki işte şeriatı anlatıyor, hırsızın kolunun kesilmesini anlatıyor. Daha önce söylemiştim bunu, anlatmıştım sizlere. Anlatıyor. Adam kalkıyor ya, ne diyorsun hoca sen diyor ya. Böyle zamanda ne kol kesmesinden bahsediyorsun, ne bacak kesmesinden bahsediyorsun. Siz ne yobaz insanlarsınız diyor, camiyi terk edip gidiyor adam. Kardeşlerim tabi Allah imtihan edecek ya, hani ne dedik az önce? Allah'ın ayetlerine karşı gelirsen Allah seni muhtaç eder. Tesettüre karşı gelirsen Allah seni muhtaç eder. Allah'ın emirlerine karşı gelirsen Allah seni süründürür seni Allah. Adamın arabası çalınıyor. Ertesi bir cuma tekrar aynı camiye geliyor. Hoca efendi vaaz ederken elini kaldırıyor. Hocam diyor, geçen hafta siz hırsızdan bahsetmiştiniz, kolunun kesilmesinden bahsetmiştiniz. Evet. Ben de diyor size karşı gelmiştim. Evet. Hocam diyor benim arabam çalındı. O hırsızı yakalasam değil kolunu boynunu keserim diyor abi. Ne oldu şimdi? Allah söyleyince karşı geliyorsun. Sana olunca zoruna gidiyor değil mi? Kardeşlerim adaletli olacağız. Allah bir şey söylüyorsa canımız feda olsun ya. Resulullah bir şey söylüyor, canımız feda olsun. Annem babam sana feda olsun ya Resulullah diyen sahabeler gibi kardeşlerim. Her şeylerini feda ettiler, her şeyleri.